Anne. Ne?
Aya. Aya.
Haya arkada. Ben buradayım. Haya de. Bu ne bu? Bu ne bu? Bak buna bak.
B B
Dü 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 dü. Söylesene bir kere.
B B da d d d d d. B B da d d d d.
Dü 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 dü. Hadi dans et. Dü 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 dü. Böyle yap.
D D D D D D D.
Dü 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 dü. BPMC. <laughs> BPMC yer. Sen ne anlıyorsun da gülüyorsun? He? Ne anlıyorsun da gülüyorsun? Dü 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 dü. Böyle yap. Elini böyle yap.
B B da d d d d.
Bak elini böyle yap. Bak şimdi. Bu ikisini kapat sadece. Bunu aç bunları. Aç bunu böyle. Hayır. Bu ikisini kapat. Tut elini böyle. Tutamaz mısın? Bak böyle. Bak böyle. Ya da böyle bak. Yapabilir misin? Yap.
Apa.
Gel gel yanıma gel. Gel bu kolyeyi sana takalım. Gel bunu sana takalım. Gel tak.
Aya. Ama gitti.
Amle ditmesin.
Apa. Apa. Apa.
Hoppa gel sana bunu takalım. Dur. Ben yapayım. Tamam mı? Çıkartma. Çıkartma ama tamam mı? Şuraya otur yanıma. Şuraya gel şuraya. Beğendin mi bunu?
Hı.
Hı. Bekle. Bak. Oraya bak. Oraya bak oraya. Bak. Gördün mü?
B B da
Dü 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 düt. Yapsana dü dü düt.
D D D D. Aya. Da.
Yeter tamam çok şımardık. Kalk oraya bak.
Merhaba de. Merhaba de. Ben Almila de.
Bu Almila.
Bu Almila deme. Ben Almila de. Merhaba ben Almila de. Diyebilir misin?
Hı.
Dur bebeğim. Dur. Takılmış. Heh. Burada bak. Merhaba ben Almila de.
Bu Almila.
Bu Almila de. Merhaba bu Almila de.
Aya.
Efendim?
Aya bu.
O roket. Gel el salla kapatalım hadi.
Hı?
Gel el salla kapatalım.
Hı?
Gel el salla. El salla böyle. Bay bay de. Niye bastın? Bir tane daha bas. Bir tane bas. Aa! Bir tane daha bas. Aa! Buna bas buna. Aa! Çok basma. Çok basma. Hayır. Aa, aa, aa. Bokunu çıkarma.
Bak aya bak.
Ama basma. Kapanır. Korkma tamam istediğine bas.
Aya bak.
Tamam istediğine bas. Bas. Delirdi delirdi.
Aya.
Haya. Efendim hayası.
Bak. Aya.
Ne? Bak.